Uğur Akkuş, Ebru Şallı'ya dolandırıcılık şikayeti üzerine gözaltına alınarak adliyeye sevk edilen manken Ebru Şallı'nın eşi iş insanı Uğur Akkuş serbest bırakıldı. As Yatırım Holding'in sahibiymiş Uğur Akkuş. Paris İstanbul seferini yapan uçaktan indikten sonra İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alınmıştı. Dolandırıcılık büro amirliğine götürülen Akkuş'un işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilmişti. Akkuş emniyet çıkışında basın mensuplarına tepki göstermişti o zaman. Bu iddialardan artık bıktım dedi. Siz gece gündüz bu iddiaları haber yaptınız. Şimdi savcılığa gidiyorum, ifademi vereceğim. Yarın da basın açıklamamı yapacağım demişti. Hepsi yalan dolan. Bıktım sizden artık. Bu basından bıktım diye isyan etti. İddiayı haber yapıyorsunuz. İddia haber olmaz. Bak şov yapıyorsunuz burada demişti Ebru Şallı'nın beş yüz bin dolar parasını kripto paraya çevirmek için verdiği, Akkuş'un parayı ofiste çalışan iki kişiye bankaya yatırmaları için verdiği ancak bir daha kendilerinden haber alınmadığı iddia edildi. Haberin içeriğini şöyle bir özetliyorum. Akkuş'un olay sonrası Fransa'ya gittiği, on bir Haziran'da Türkiye'ye dönüş yapacağının öğrenilmesi üzerine de savcılıkta gözaltına alınması talimatı nedeniyle havalimanında yakalanmış. Diğer şüphelilerse adreslerinde yakalanmıştı. Peki gözaltındayken basını suçlayan Ebru Şallı'nın eşi hak, e, haklı mıdır? Ali abi ne diyeceksin bu konuda? E, Uğur Akkuş'un niye gözaltına alındı ve savcılıktan serbest bırakıldı? Bu haberler e, üzerine ben kısa bir özet yaptım ama sözü sana bırakıyorum.
Şimdi Uğur Akkuş'un e, iddiaları haber yapıyorsunuz, sonra da e, başımı belaya sokuyorsunuz e, demesinde. E, şimdi iddialar haber yapılırsa e, haberde adı geçenlerden de görüş almak gerektiğini altını çizerek bir daha yenilemek gerektiğini söyleyeyim.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ortada bir şikayet var. Bu şikayet bir e, iddia mı değil mi? Bunu kim araştırıyor? Savcılık. Vatandaş diyor ki ben buna beş yüz bin dolar para verdim. Bunu kripto paraya çevirecekti. Parayı iç etti. Bunun üzerine savcılık gözaltı kararı veriyor. Havaalanında da gözaltına alınıyor. Emniyetteki ifadesinden sonra süreç nedir? Savcılığa çıkarılır. Ee, savcılıktan serbest bırakılacağının garantisi yoktur. Serbest de bırakılabilir, tutuklanabilir de. Fakat e, emniyetten e, emniyetten arabasına bindirilirken diyor ki şimdi savcıya gideceğim, ifademi vereceğim, yarın da basın toplantısı düzenleyeceğim.
Yani e, bunu
Çıkacağının garantisini görüyor o zaman.
bunu nasıl görüyor? Şöyle görüyor. Çünkü e, mağdur ettiği kişi şikayetini geri çekmiş. E, lüks bir otomobilini e, ona vermiş. E, beş yüz bin dolar karşılığında. E, kişi şikayetini geri çekince tutuklanmasına gerek kalmıyor.
Evet.
E, peki zamanında niye bu parayı ödemedi, borcunu ödemedi? E, işte em, şeyin, e, adli, adliyenin önünde bir basın açıklaması yapıyor işte e, o şirketle karşılıklı iş yaptık, onlar biz onlara dava açtık, onlar bize dava açtı, bla bla bla.
İki elemanı almış bankaya. Evet.
Bizi ilgilendiren tarafı bu değil. Bu arkadaş daha önce e, Araplara e, Araplardan işbirliği yapıp onları mağdur etti mi? Etti. E, buna karşılık Araplar Cumhurbaşkanlığı onu şikayet etti mi? Etti. E, onun Araplara olan borcunu Limak'ın sahibi Nihat Özdemir on milyon dolar onun adına borcu ödedi mi? Ödedi. Demek ki e, bu para işleri konusunda e, güvenilir bir arkadaş değil kendisi. Kriminal bir tip.
Evet.
Yani onun için e, medyaya kabahat bulacağına e, biraz da aynada kendine baksın. Ah altı eski eşinin eski eşiyle helalleşsin. Diyeceğim o.